Videodan herkese merhabalar arkadaşlar, ben Doğukan. Bu bölümde sizlerle Minecraft bir Survival'ın, tekli Survival'ın sekizinci bölümü ile karşınızdayız. En son e, ne yapmıştık? En son arkadaşlar çiftlik yapmıştık. E, bu bölümde yapacaklarımız ise bir de şeker kamışı çekmiştik. E, bu bölümde yapacaklarımız ise şu e, çiftliğimize bir inek getirip e, ineğin e, çoğalmasını sağlayacağım. Tavuk bulabilirsem tavuk sağlayacağım. Ondan sonra demir set yapmıştık. Demir set yapmıştık. Buradaki kömürlerimize demir blok koymuştuk. Bakın koymuş yok. Şimdi ilk bir demir setimi giyeyim. Sonra tahta kılıcı bitirmek için tahta kılıç, balta, kürek. Tamamdır. Tavuk eti alayım iki tane. Bir buğday. Şunu da yerine koyayım. Tohumu yolda toplayalım. Kapan. Kapandı mı? Kapandı. Aslında akşam oluyor gibi. Aynen, tehlike atmayalım, uyuyalım. Ondan sonra tamam. Hı, hadi ya. Karanlık çok tabii. Bakın güneş daha. Hadi. Aynen akşam ama aşağı aldım. Arkadaşlar bu arada istediğiniz oyunu ya da hangisinin hızlı gelmesini istiyorsanız ona göre söyleyin. Sonra tamam. Karnımızı doyuralım. Koşacağımız için. Hadi. Şimdi koşmayalım. O koyun var. Tohumu toplamam amacı tavuk bulursun. Hayır abi, bir tanecik yok mu? Bir tanecik. Bir tanecik. Bir tanecik. Kaç tane kazdım hadi. Aha sonunda. Şuradaki koyun var da. Ne var, gerek yok zaten üç tane koyunumuz var.
İnek. Gel möcük. Gel. Yok, beslemeyeceğim. Gel. Tamam, artık inek sıkıntı çekmeyeceğiz. İnekleri çiftleştiririz. Sonra keser keser yeriz. Gel inek, şu koyunu da çağıralım. Koyuncuk. Koyuncuk. Gelin bakayım. Arkadaşlar bir buğdayla üç hayvan çekiyoruz. Gel. Gel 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 gel. Gelin gelin gelin. Gelin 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 gelin. Düşün bakayım ya. Maşallah. Tamamdır. Tavuk bulamadım ama ya. Da neyse. Şimdi bakayım yeterince buğdayım var mı? Yok. Ben tohumları nereye koyuyorum ki? Tohumlu yok mu? Neyse. Hemen şu tarlaya bir gideyim. Ya neden hep buradan gidiyorum ki ya? Unutuyorum şuradaki kapı. İki tane. Aa, tohum çıkmadı. Şuradaki tohumu kürekle vurunca daha çok çıkıyormuş. Şöyle. Şimdi ineklere. Neyse. Şöyle. Mevcutlar gelin bakayım. Sadece mevcutlar özel. Durun oğlum. Herkese yetecek kadar var mı? Yok. Bak git, oha koyunlara bak. Koyun mu var mı başka? Gelsin. Lan. Hadi bir tane daha ver. Koş koş koş.
Kalp hala var mı? Değil mi la? Bir tane daha mı bizim? Koyun ya. İki tane kaldı onlardan. Sen ve şu inek kardeşim. Ah tamam. Sonunda ya. Bir tane. Oley. Oley ya. Sonunda ya. Neyse bundan biraz daha alıyoruz. Hmm. Ne yapsak? Her şeyimizi var. Çiftliği yaptık, tarla yaptık. O tavuk. Zaten koyun inekler buna gelmeyecek. Gel bakayım, gel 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 gel. Gel bak. Gel. Tamam. Gidin mi? Bir tavuk daha bulabilir miyiz? Yakınlarda. Koyun var. İnek bulursam falan keseceğim zaten var. Üç tane ineğimiz oldu.
Gerek yok. Tavuk tavuk. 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 Neredesin? Koyun var. Domuz var. Domuz yemiyorum. Domuz etini de yemiyorum. Sadece X P için keseceğim. Ay. Etini atalım şöyle. Ne yapsam? Hmm. Ne bir tavuk yok mu ya? Hayvan kıtlığı çekiyoruz. O yüzden ta şey çektik yaptım. Artık dışarıdaki hayvanları istediğimiz kadar öldürebiliyoruz. De bulabiliyoruz. on dakika olmuş da. Bu son çektiğim bölüme biraz şey gibiydi. Birazdan bu videoyu bitirdikten sonra S A S videosunu çekeceğim. İkinci bölümünü. Hadi bakayım. Aa. Burası da ayrılmış böyle göllere dönüşmüş. Ama iyi. Güzel bir mekan. Bayağı su kısmından bol. Şurada bir şey yazıyor mu? Mesaj. Anam gücü oluyor. Hızlı.
Ha, ne? Koşma. Yumurta varmış. Oh be. Videoyu da sonlandırın. Yumurta olması güzel oldu ya. Bakın yumurta, şeker. Bak. Bakın pasta için yumurta, şeker ve buğday, tamam. Sütleri de hemen toplayayım. üç kova yapalım. üç tane kova. Aynen. Sütleri de alalım arkadaşlar. Ne geliyor? Aynen. Sonra üç buğdaydan güzel oluyor. Pasta. Aa, şöyle milk. Gel bakayım sen. Şuradan sığabiliyoruz. Tamamdır. üç kova. Hayır. Şimdi buğdayı tamamla diye bir... Oo. O zaman arkadaşlar videoyu sonlandıralım. Bayağı yemeğimiz olmuş. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kanalıma ve arkadaş kanallarıma, kardeş kanalıma destek olmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.